Gönüllerin şampiyonu da varsa o da Miami yani.
Değil mi?
Yani bu takıma bana yani Doğu'yu beşinci mi bitirmişlerdi? Hatırlamıyorum şimdi, çok özür diliyorum. Ee, tabii beşinci sırada Doğu konferansını ama o bile bence büyük başarıydı. Bunu ben şeye bağlıyordum. Hani fanüs etkisine. Ha. İşte mesela Milwaukee fanüs etkisini kaldıramadı. Yani şampiyon olur, final kesin oynar dediğimiz Milwaukee haritadan silindi, hemen gitti. Fanüs etkisini kaldıramayan oyuncular ve takımlar vardı.
Veya etkilenen, evet.
Ee, Miami bundan etkilenmedi, buraya kadar geldi diye düşünüyordum ama yani üç dört oyun önemli oyuncusundan ki zaten hani uzun konusunda çok sıkıntılı bir takım. Yarısı sakatlığa gitmişken burada iki maç kazanmaları, bu inadı göstermeleri hakikaten büyük olay. Tabii bir de Pat Riley herhalde N B A tarihinin gördüğü en büyük dehalardan biri. Yani şu üç tane genç adamı bir anda ortaya çıkardı. Bir anda bu takım final oynadı. Yani bunda tabii Spoelstra'nın, organizasyonun, her şeyin, yani Adebayo'nun, hani hepsinin var ama ben Pat Riley ile bakıyorum.
Hı hı.
Yani o gençleri bulup çıkarması, Herro'yu, işte Duncan Robinson'ı, hatta e, Nunn, yani muazzam bir takım.
Hı hı.
Adebayo All-Star oldu. E, Dragic bir kez daha ortaya çıktı. Yani e, hakikaten çok büyük başarı onlarınki de. Yani Lakers'ınkini şimdi uzun uzun konuşuruz yani adam ama yani Lakers bana şampiyon ol- olacak desen pandemi öncesi yok, hayır.
Tabii. Zor mu derdin? Ha, mantık kabul. Ha.
Hayır, yüzde doksan batıdan çıkarlar. E, finalde de, çünkü ben o zaman Milwaukee ile veya
Peki Milwaukee ile eşleşselerdi finalde ne dersin?
ben şimdi normal şartlarda, normal yani pandemisiz dünyada <laughs> eski normalde eski normalde eski normalde e, ortada derdim.
Normal, evet. <laughs> Öyle bir dünya olur inşallah bir <laughs> İnşallah bir gün onu yaşarız tekrardan. Evet, evet.
Eski normal. Ama mesela Miami'yi süpüreceklerini düşünüyordum ben. dört sıfır olur diyordum. dört iki oldu. E, o bile başarı diyorum.
O bile başarı diyorsun.
Yani tabii LeBron da, hani bir LeBron'u açmamız lazım.
Peki tabii heh, LeBron aynen o yüzden yani şimdi
Dördüncü yüzüğünü aldı. Dördüncü M V P'sini oldu. Ama yine de Cleveland'daki şampiyonluğu bunların hepsinden ayrı benim gözümde. Çünkü Miami'de Bosh vardı, Wade vardı. Oraya zaten muazzam bir trip.
tamam orada harika bir evet.
O, o, zaten o rüzgarla işte Golden State bir sürü aynı işi yaptı.
Hı hı.
Yani hep N B A genel menajerleri bun, buna yöneldi. Yani şampiyonluğun ha evet formülü.
Üç, üçlü dörtlü formüller bularak değil mi?
Burada ikili biraz ama yani sonuç itibariyle şartlarda çok kolay değildi.
Evet, tabii.
Bir de ikilinin bir tanesi bu adam acayip bir adam yani. Davis bence e, muazzam bir oyuncu. LeBron E, çok doğru bir karar verdi Los Angeles'a gelerek. Tabii büyük bir trajedi yaşandı. Yani Kobe motivasyonu da var yani.
Evet.
Yani hepsinin ağzından ilk dök, dö- dökülen Kobe oldu e, röportajlarda.
Onu ayrıca konuşalım. Tabii. Eşinin,
Yani yüzde yüz hak ettiler. En çok dirayet gösteren iki takım finaldeydi. İyi olan, kaliteli olan, süper yıldızları, iki süper yıldızı olan e, Lakers'ın kazanması sürpriz değildi bence. Hatta dört iki sürprizdi.
değil mi?
Bence dört iki sürpriz.
Miami fazla kazandı yani.
Ya o sakatlarla yani bir kazandıkları bir maçta hem Adebayo yok hem Dragic yok yani.
Tabii. Adebayo yok hem Dragic yoktu.